Adın ne senin?
Orçun. Merhabalar, Hakan ben.
Adım Mine. Sahneye ilk defa çıkmıyorum. Ama her sahneye çıktığımda çok heyecanlanıyorum.
Benim için hayatımın en önemli günlerinden biri ilk tecrübe ettiğim sahne olacak.
Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa sahneye çıkacağım.
Evet arkadaşlar, sahneye çıkmak çok heyecanlı. Ben ilk inşaatımı yaptığım zaman bu kadar heyecanlıydım ve ilk sahnem benim.
Seyirci ilk sahne deneyimi olacak. Böyle kalbim ağzımda hissediyorum. Karnım içinde bir sürü kelebekler uçuşuyor. En son aşık olduğumda böyle hissetmiştim. Bir de şimdi sahnede hissediyorum.
Doğaçlama oyunum ilk defa olacak. Onun ayrı bir heyecanı var. Ayrıca kendimi aşırı şanslı hissediyorum.
Şu an heyecanlıyım. Seyirciyi görünce daha da heyecanlanacağız ama.
Burada hocamın emekleri bizi bu fırsatı verdiği için de Siret Bey'e ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlarımın enerjisi çok güzel.
Bu akşam özellikle takımımızın zırtapozu ezişine sahne olmanızı istiyoruz.
Sizleri çok seviyoruz, çok eğleneceğiz.
Gülmeye güldürmeye geldik. Görüşmek üzere.
Muhtemelen çok iyi geçecek çünkü biz bu işte keyif alıyoruz. Ekip de çok iyi. Bence harika bir duygu. Herkesin yaşamasını isterim.